Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane poşet açılımı yapacağız arkadaşlar. Ee, e, hatırlıyorsanız bir önceki videomda e, marketten, grocery'den e, on beş dakikada alabildiğimiz her şeyi almıştık. E, tabii ben o sıra o sırada biraz sıkıntı olduğu için arkadaşlar videoyu yarım, yarıda kestim. Biz ondan sonra bayağı bir şeyler daha aldık arkadaşlar. Şimdi onun e, paket açılımı yapacağım. Ama paket açılımına geçmeden önce bir duyurum var arkadaşlar. E, Bu paket açılımından sonra içinden çıkan e, her şeyin ismini ve tam sayısını yazan, yoruma yazan kişiye e, bir, bir sonraki kanalımda tanıtım yapacağım arkadaşlar. Belki ödül de veririm arkadaşlar. Şimdi paket açılımına geçelim arkadaşlar. Tamam. Ben direkt hızlıca sayacağım arkadaşlar. Biscolata Pia bir tane. iki tane Milka Oreo. iki adet Pringles. Donette, bir tane bir litrelik Lipton Ice Tea, bir tane etinin çubuk hali, iki tane Biscolata Stars, Benimo, iki tane Karam. Bir sonraki poşete geçelim arkadaşlar. Bir Lollipop paketi, Haribo Star Mix iki tane, bir adet Negro, Dido Trio, Tadelle, Dido Trio, beyaz Tadelle, bir tane daha beyaz Tadelle, bir tane normal Tadelle, iki tane Haribo Cola, bir adet Janga, iki adet Janga, bir tane Mentos, iki Mentos, Haribo Ayıcık, Kinder Delice, ikinci Kinder Delice, bir tane Haribo Ayıcık daha, bir tane daha Haribo Ayıcık, bir, Dido, bir tane daha Dido Trio, Nestle beyaz çikolata, bir de Dido, bir tane daha Dido Trio, Albeni, Eti çubuğu, eti çubuk, bir Albeni daha, bir tane benim o, bir tane daha Nestle beyaz çikolata. Bir sonraki poşete geçiyorum. Çere, çerezza neydi bunun ismi? Kokteyl. Yine çerezza mısır, mısır topları. Arkadaşlar alamıyorum ha. Bir tane Lay's fırından. Bir adet benim o pak bir şey brownie paketi. Ka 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 kahveli bu arada. Kahveli. Unutmayın. Çilekli süt burger. Bir tane eti, eti çikolata. Bir tane daha eti çikolata. Bir tane de in, damak inci. İşte hepsi bu kadar. Hadi bay bay.